Herkese merhaba. Bugün günlerden pazar. Bugün ben Türkiye'den getirdiğim ürünleri deniyorum. Teker teker, yani hepsini deneyemesem de denemeye çalışıyorum. Önce bu Boom Butter'ı sürdüm duştan önce. Bu normalde duştan sonra, yani temiz saça sürülüyormuş meğersem. Ben ona hiç dikkat etmedim. Temiz saça sürülüyormuş ama ben saç bakımı yağı olduğu için öncesinden, duştan önce sürülüyor zannediyorum. Hani geceden bile sürülebilir diye düşünüyorum. Bu öyle bir şey değilmiş. Duştan sonra sadece saça parlaklık ve ufak saçlar elektriklenmesin diye o şekil kullanılıyormuş. Tabii ben öyle kullanmayacağım çünkü kokusunu da hiç sevmedim. Kokusu bana şeyi hatırlattı, böyle çok eskilere götürdü. Bekarken, daha Almanya'dayken bir tüy dökme köpüğü kullanmıştım. Galiba Veet'in miydi neyindi bilmiyorum ama tüy dökme köpüğü kullanmıştım. Onun gibi geldi bana kokusu. Yani onun kadar kötü geldi bana kokusu, tüy dökme köpüğü kadar. Hala o köpüklerden var mıdır bilmiyorum yalnız. Krem, hatta köpük de değil kremdi diye hatırlıyorum. Çok uzun zaman geçti çünkü ama kokusu aklımda. Bunu o şekilde kullanmayacağım. Bir denerim. Öyle de bir denerim. Yani böyle sa- saçıma dolu dolu sürmem. Çünkü öyle sürdüm ve saçım ağırlaştı. Temiz saçıma kullanmayacağım şu anda. Çünkü şu şampuanı denedim ilk defa. Bakalım bu nasıl olacak. Ee, bunu denedim. Saçım kuruduktan sonra nasıl olacak bilmiyorum. Bakacağım ve şu sirke ve saç toniğini kullanmadım bu kez. Dediğim gibi önce bu şampuanı bir denemek istiyorum kendi başına. Ondan sonra bir dahaki sefere de bunu denerim. Bu duşta sürülüyormuş çünkü saçı şampuanlayıp duruladıktan sonra, yanlış hatırlamıyorsam okuduğuma göre öyle bir şeydi. Duşta saça dökülüyor ve durulanıyor. Şimdi bu yumurta akı maskesini deneyeceğim. Yüzümü temizledim. Duşta da böyle bir peeling yaptım iyice bir. Kokusu yok. Fırçamı buldum şöyle. Türkiye'ye yüz tüyü e, makinemi götürdüm. Yüzümdeki tüyleri aldığım, hani jiletler oluyor ya yüz tüyü. Ben de onun makinesi vardı Veet'in. Pille çalışan. Yıllardır onu kullanıyordum. Yıllardır onu kullanıyordum. Ama yolda kırıldı maalesef. Çünkü son dakikada aklıma geldi valize koymak. Valizin üst bölümüne koydum, üst gözüne. Şu küçük siyah valizin üstündeki fermuarlı göze koydum. O yüzden kırıldı yani. Yoksa daha düzgün yerleştirseydim kır, kırılmazdı.
Çenemde çok fazla tüylenme oldu bu arada. Yani tüy değil, resmen kıl, böyle sakal gibi oldu çene, çene kısmım. O yüzden şu karınca yumurtası yağını e, bir deneyeceğim. Umudum onda, yoksa ben lazere gitmeyi düşünüyordum yüz için. Dudak üstü falan için, çenem için. Karınca yumurtası yağını bir deneyeceğim, bakalım nasıl olacak. Bu akşamdan başlarım herhalde denemeye. Zaten dudak üstü ve çene uygulayacağım için kaşıma uygulamayacağım. Korkuyorum şu anda. Önce bir dudak ve dudak üstü ve çenede bir deneyeyim. Ondan sonra kaşa sıra gelir diye düşünüyorum. Hop. on on beş dakika içinde ılık suyla durulayın. Şimdi on on beş dakika bekleyeceğim. Yüzümü temizleyip döneceğim. Evet, yüzümü duruladım geldim. Yüzüm, cildim bayağı yumuşadı, güzel oldu. Ee, rengi açıldı. Ben beğendim bu maskeyi. Burnum hatta <laughs> bayağı siyah noktalardan eser kalmadı. Bunun tam amacı siyah nokta temizlemek mi bilmiyorum ama gözenek kapatıcı olduğunu biliyorum. Gözenek temizleyici. Ama burun kısmım da parladı çünkü benim burun kısmım çok lekeli ve siyah noktalıdır. Şimdi saçım bayağı suyu çıktı. Şimdi kuruduktan sonraki halini görmek istediğim için getirdiğim saç yumuşatıcı spreyi kullanmak istemiyorum şu anda. O kuru da kullanılabiliyordur diye düşünüyorum. O yüzden kuruyunca belki onu da bir kullanırım. Şimdi ben aynadan baktım tekrardan. Bayağı canlı, parlak gözüküyor. Islakken bile şu anda e, telefonda pek fark edemedim. Aynadan tekrar baktım. Evet, yine aynada inceledim. Saç diplerim tertemiz yapmış. Üzerinde de yazıyor zaten tertemiz saç dipleri falan. Saç diplerim de tertemiz gözüküyor gerçekten. Şimdi diplerden biraz böyle hala ıslak.
Şöyle canlı, güzel, parlak gözüküyor ama e, saç uçlarıma doğru benim normal saçıma göre iyi. Çok kuru değil. Şimdi şunu deneyeceğim. Nemli veya ıslak saçlara kullanılır diyor. Gün içinde kuru saçlara da kullanabilirsiniz diyor. Saçımı ikiye böldüm. Şöyle.
Arkadaşlar saat beş yirmi beş olmuş.
Evet, çok oldu. Çok yaklaştırdım sanki. Parfüm kokusu var bunun. Şimdi son olarak yüzümü kremleyeceğim. Ee, yüzümde bu arada böyle gerginlik falan hissetmiyorum. Gayet böyle yumuşak. Şunları açmayı düşünüyorum ama şimdi bunu açtım. Bunu kullanıyorum. Göz çevresi serumunu ve Kiehl's'ın kremini almıştım. Bu aşırı yağlı bir krem. Yani yazın hiç hoşuma gitmedi bunu kullanmak. Yağlı bir krem olduğu için. Bunları açmak istiyorum ama dediğim gibi bunları bitirsem mi diyorum ya da bunları açsam şimdi şunu kışın mı kullansam diyorum. Ama bunu da açtım. Şimdi bunları kullansam bunu kullanamayacağım. Bir sorun olur mu bilmiyorum. Şimdilik açmıyorum yani bunları. Şimdi göz çevresine akşam sabah bundan sürüyorum. Bayağı bir bereketli bir şeye benziyor. Yani şu kadarı yetiyor göz çevreme benim. Göz çevresi dediği için, sadece göz altı demediği için buralara da kullanıyorum. Yani siyah halkayı zaten yok ediyormuş. O yüzden buralara da kullanılıyor. Şimdi Kiehl's bayağı yağlı bir krem. Şöyle. Görüyorsunuz değil mi parlaklığı? Ne kadar yağlı.
Nasıl parlıyor? Aşırı yağlı bir krem. Sizce bırakayım mı bunu kullanmayı? Kışın kullanayım mı? Püre başlayayım mı? Bence bırakayım çünkü. Hoş geldin Cengiz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim. Şöyle. Evet, şöyle deniz kenarına geldik. Hala denize girenler var. Bayağı esiyor. Şöyle çayımızı içiyoruz. Ama bayağı esiyormuş ya. Böyle olmaz diye düşünmüştüm ama. Vallahi bravo, denize giriyorlar bu havada. Ben denize girsem var ya akşam zatürreyim Cengiz.
Çok buldum.
Yes, güneş çıkıyor gibi. Isınıyoruz. Sana taş doldurmayacağız değil mi eve hayat?
Üç tane deniz kabuğu. Üç tane deniz kabuğu buldum. Bu dördüncü.
Yine mi buldun?
Ya da herhalde.
Ayakkabılarını falan çıkartayım çocukların dedim ama esiyor ya. Ne kapattın oraya sen? <laughs> Ne koymuş oraya Şafak? Aç aç bence bir şey demez ya. Sana ya abi baksın mı oraya ne koydun? Söylemeyeyim mi? <laughs> Ay. Muffin mi aldın? Muz varmış, yiyeceğim sen.
Ve bir tane yiyeyim.
Isınmış muz.
Ha, iyi oldu.
Şuraya da oyuncak falan getirdik ya oynarız diye. Böyle olacağını tahmin etmedim buranın. Ama oynayamayacağız maalesef. Çünkü bayağı rüzgar var.
Nasıl bana verdin önce?
Thanks. Toplanıyoruz artık. Biraz dedim gezelim. Şu sandalyelere şu iki tane şu turunculardan vardı benden Cengiz için. Çocuklara da lazımdı. Şu sandalyeleri çocuklara aldım dün Asda'dan. on sterlinden beş sterline düşmüş tanesi.
Baba baba.
Ya nasıl taşıdın Tanay? Bravo. Çöpü de buraya koymuş. Atarız bunu.
Atarım.
Bu taraflar boşmuş. Bu taraflara gelseymişiz. Daha kafa dinlemelik.
yetmiş beş bin dört yüz elli bin.
Topraktan mı diyorsun?
Alalım.
Tabii kökünü alıyorsun.
Tanay diyor alalım. <laughs> Ama bizim orada bu evler milyonluk. Burada gene iyiymiş. <laughs>
Ha şunu alalım mı benim?
Şu bile dört yüz bin baksana.
Plus. Buraya ne yazacağız?
Şimdi Wagamama'dayız.
Five yapsın. Q. Evet. Ne yazacağız?
Kaç, kaç daha olursa beş olur.
Aferin.
Aferin Tanay. Çocuklar şöyle oyun oynuyorlar yemeğimizi beklerken.
Buradakini yazmamış. Plus four.
Wagamama'dayız. Bunun eti bana biraz fazla tuzlu geldi. Şunun adını hatırlayamadım ya. Ama ilk defa deniyorum bunu. Genelde Kore vloglarında falan görüyorum. Şunu ilk defa deneyeceğim. Evet, acıymış söylendiği kadar. Tanay pilavına soya sos dökebilirsin. Tanay tavuk kadar büyük değil mi?
Evet.
Bunun adı neymiş orada, resminden bakıp gelsene Tanay. Neymiş adı?
Golden People.
You make me feel, you make me feel like... Tanay eğleniyor musun?
Eğleniyorum. Orada Alman bayrağı var.
<laughs> Çok iyi. Alman bayrağım var, evet. Bak hava ne güzel oldu Tanay, bulutlar dağıldı. Biz sahilde otururken bulutluydu değil mi? Şimdi güzel oldu.
Evet. Evet, skin.
Evet, gene sandalyelerimizi çıkardık Cengiz'le. Çocuklar kumda oynamak istedi tekrar. Güneş açtı, hava biraz iyi oldu. Hala denize giren var. O yüzden biz de oturuyoruz. Çocuklar oynasınlar diye biraz onların oynamasını bekleyeceğiz. Yalnız ne güzel güneşliydi oradan buraya yürürken. <laughs> Gene bulut geldi güneşin önüne. Neyse.
On altı.
Gene iyi. Sabahkinden sabah e, sabah dediğim öğlendi biz geldiğimizde.
İyi iyi sabahki.
Şu an akşam beş buçuk galiba değil mi?
Aynen. Beş. Beş.
Şimdi iyiyiz. Daha üşümüştüm ben burada otururken.
Ha, şimdi ben eski zamana gideceğim.
Evet, ben dünkü çektiğimiz vlogun editini bitirdim. Dün biz bayağı geç saatte eve geldik. Bugün editini bitirdiğim saat şu an öğlen on iki on bir. Çocuklarla çıktık. Çocuklara okul ayakkabısı alacağım. Şimdilik okul ayakkabısını alıyoruz. Sonra kış geliyor. Kışlık bot alıyorum okul için. Sonra yine okul ayakkabısı. Ayakları ya büyümüş oluyor ya ayakkabısı çok eskimiş oluyor. Şimdilik ilk ayakkabımızı alacağız bakalım okul için. Ama gitmeden önce arabanın içi hep kum. Arabayı temizleteceğiz. Arabanın içini dışını bir yıkatacağız. Bugün pek kendimi, dün biraz üşüdüm ben çünkü. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Bugün de çekmek isterdim aslında ama çekemeyeceğim çünkü kendimi iyi hissetmiyorum. O yüzden izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Başka vloglarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen mümkünse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.